Merhaba arkadaşlar, rasyonel sayılarda karşılaştırma ve sıralama konumuza devam ediyoruz. İlk başta notumuzla başlayalım. Pozitif rasyonel sayılar için arkadaşlar, pozitif rasyonel sayılar için paydalar eşit ise payı büyük olan daha büyüktür. Bununla ilgili arkadaşlar hemen örnek verelim. Örneğimiz şu şekilde. Dedik ki neyi mesela paydalar eşit olacak şekilde veriyoruz. 3 bölü 8, 5 bölü 8 arkadaşlar. Bunu dedik ki bize küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sırala dedi. Şimdi diyorum ki burada 8 dilimlik bir pasta var. Burada da 8 dilimlik bir pasta var ama ben buradan 5 dilimini yiyorum. Pardon, buradan 3 dilimini yiyorum, buradan 5 dilimini yiyorum. O zaman 5 dilim yediğim durumda arkadaşlar daha fazla yemiş olacağım için ben ne diyorum? 5 bölü 8 büyüktür 3 bölü 8 diyeceğim diyorum. Ve yine diğer notumuza devam ediyoruz. Dedik ki yine pozitif rasyonel sayılar için pozitif rasyonel sayılar için paylar eşit ise paydası küçük olan daha büyüktür. Hemen bununla ilgili yine örneğimizi yapalım. Örnek. Dedik ki ne mesela bu sefer 8 bölü 3 5 bölü pardon 8 bölü 5. İkisini de arkadaşlar ben burada kaç dilim yemişim? 5 dilim yemişim her iki durumda da. Ama birisinde 3 tane arkadaşlar eve misafir gelmiş. 3 kişiden 8'ini yemişim. Diğerinde arkadaşlar 5 kişi gelmiş. 5 kişiden 8'ini yemişim. Eve ne kadar az misafir gelirse o zaman ben daha fazla yemiş olacağım diyorum. Bu durumda hangisi daha büyük olacak? 8 bölü 3 büyüktür 8 bölü 5 olmuş olacak. Diğer notumuza devam ediyoruz. Notumuzda diyoruz ki pozitif rasyonel sayılar için pozitif rasyonel sayılar için pay ile paydanın arasındaki fark sabit ise, burada notumuz arkadaşlar iki parçaya ayıracağız. Notumuz burada iki parçaya ayrılıyor. Basit kesirlerde pay ile paydanın toplamı en büyük olan daha büyüktür. Hemen bununla ilgili arkadaşlar örneğimizi yapalım. Örneğimiz şu şekilde. Dedik ki ne mesela 1 bölü 2, sonra 2 bölü 3, sonra 3 bölü 4, sonra 4 bölü 5 diye böyle bakalım. Arkadaşlar baktığımız zaman burada benim neyim var? Yarım elmam var arkadaşlar. Bakın buradaki elma yarım elma ama burası 5 dilimden 4 dilim elma var. O zaman 4 bölü 5 daha fazla burada olacak. Doğru mu? Mantıken de ne diyeceğim arkadaşım? Bu daha büyük olmuş olacak 4 bölü 5. O zaman ben ne diyorum burada? 4 bölü 5 büyüktür. 3 bölü 4 büyüktür. 2 bölü 3 büyüktür. 1 bölü 2 diyeceğim. Biz notumuza ne demiştik? Basit kesirlerde pay ile paydanın toplamı en büyük olan daha büyüktür. 4 ile 5'i topluyorum 9. 1 ile 2'yi topluyorum 3. Demek ki 4 bölü 5 1 bölü 2'den ne olacak arkadaşlar? Daha büyük olacak. Demek ki ne demiştik biz? Pay ile paydanın arasındaki fark, pay ile paydanın arasındaki arkadaşlar fark sabitse toplamı hangisi daha büyükse o daha büyüktür demiştik. Şimdi notumuzun arkadaşlar ikinci kısmı ile devam ediyoruz. İkinci kısmı. İkinci kısmımızda da arkadaşlar şöyle diyoruz. Diyoruz ki bu da bileşik kesirler için. Bileşik kesirlerde pay ile paydanın toplamı en küçük olan daha büyüktür. Hemen bununla ilgili örneğimizi de yapalım. Örneğimiz şu şekilde arkadaşlar. 2 bölü 1, sonra 3 bölü 2, sonra ne dedik biz 4 bölü 3, sonra 5 bölü 4. Hepsinin arasındaki fark arkadaşlar kaç? 1. Payla paydan arasındaki farklar 1. Şimdi bakıyorum birincisinin 2 bölü 1. 2 bölü 1'de 2 tane benim pastam var. Burada arkadaşlar bir pastadan biraz fazla görüyor musunuz 5 bölü 4'te? Bir pastadan bir dilim fazla var. O zaman ben ne diyeceğim? 2 olan pasta daha büyüktür diyeceğim. Ne diyeceğim o zaman? 2 bölü 1 büyüktür. 3 bölü 2 büyüktür. 4 bölü 3 büyüktür. 5 bölü 4 büyüktür diyeceğim. Zaten notumuzda öyle diyordu. Payla paydanın toplamı arkadaşlar en küçük olan daha büyüktür diyordu. Bu kadar.
Geldik şimdi arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki asıl en önemli notumuz şurası arkadaşlar. Zaten bunları biliyorsunuz az çok. Ama şu notumuz çok çok önemli arkadaşlar. Farkında mısınız? Buradaki 3 notun hepsi pozitifler için geçerliydi. Negatiflerde hocam nasıl alıyor? Bakın bu dördüncü not çok önemli not. Diyorum ki arkadaşım notumda negatif rasyonel sayılar, negatif rasyonel sayılarda sıralama yapılırken önce pozitif halinde sıralanır. Daha sonra sıralama ters çevrilir. Bu kadar arkadaşlar şimdi. Bu notum arkadaşlar yandaki örneklerimize daha iyi anlayacağız. O yüzden bu notun örneğini yandaki örneklerle beraber yine yapmaya çalışıyorum. Tamam mı? Hemen. Küçükten büyüğe arkadaşlar ne yapın demiş? Bunu sıralayın demiş. Arkadaşlar bakın. Öncelikle paydalarını genişletebiliyorsam ben burada ne yapacağım? İlk başta paydasını genişleteceğim. Bunun burada 4 ile genişletiyorum. Paydasını 3 ile genişletiyorum. 2 ile genişletiyorum. Sonra genişletilmiş hallerini yazıyorum. Eksi 7 bölü 12 virgül. Sonra 4 bölü 12 virgül. Sonra eksi 9 bölü 12 virgül. Sonra 10 bölü 12. Şimdi ne yapacağım? Ben ilk başta negatifleri kendi arasında, pozitifleri kendi arasında sıralayacağım arkadaşlar. Evet, buradaki arkadaşlar önce negatifleri düşünüyoruz. Negatifleri ilk başta ben pozitifmiş gibi düşünürsem, ne olacak? 9 bölü 12 büyüktür 7 bölü 12 olacak, doğru mu? Ama bunlar negatif olduğu için ne diyeceğim ben bunun? Ters çevireceğim. Ters çevirdiğim zaman ne olacak? Eksi 7 bölü 12 büyüktür eksi 9 bölü 12 olmuş olacak. Doğru mu? Yani tam tersini alacağım işte. Notum bunu kastediyordu arkadaşlar. Tamam mı? O zaman ben ne diyeceğim arkadaşım burada? En küçük olan hangisi burada? Eksi 9 bölü 12 olmuş olacak. O zaman ne diyorum ben? Eksi 9 bölü 12 küçüktür eksi 7 bölü 12. Daha sonra devam ettik. Negatifleri yaptık. Şimdi pozitifleri kendi arasında yapıyorum. 4 bölü 12 arkadaşlar daha küçüktür. 4 bölü 12. Sonra da ne diyeceğim?
Hangisi kaldı en sona da? 10 bölü 12 kalmış oldu. Bana küçükten büyüğe dediği için arkadaşlar biz bu şekilde bunları ne yaptık? Sıraladık. Ama arkadaşlar benden burada neyini istiyor? Bunların genişletilmiş halini istemiyor. Sayıların orijinallerinin sıralanmasını istiyor. Hemen orijinallerini yazalım arkadaşlar. Eksi 9 bölü 12 neydi? Eksi 3 bölü 4'tü. O zaman ben buraya ne yazıyorum? Eksi 3 bölü 4 yazıyorum. Küçüktür. Sonra eksi 7 bölü 12 küçüktür. 4 bölü 12 gördüğüm yere ben ne yazacağım arkadaşlar? 1 bölü 3 yazacağım. 1 bölü 3 küçüktür. 10 bölü 12 gördüğüm yerde ne yazacağım? Ben 5 bölü 6 yazacağım. Ve geçtim arkadaşlar. Aşağıdakileri ne diyor bana? Büyükten küçüğe doğru sıralayın diyor. Arkadaşlar burada 0 haricinde hepsi ne? Negatif. O zaman burada en büyük nedir? 0'dır. 0 büyüktür. Daha sonra diyorum ki ben bunları ne yapayım? Hepsinin paydasını genişletebiliyorsam genişleteyim. Hemen genişletelim arkadaşlar. Paydaları nerede genişleteceğiz burada? Dedim ki ben bunun paydasını 3 ile genişletirsem 12 olur. 4 ile genişletirsem 12 olur. 2 ile genişletirsem 12 olmuş olur. Geçtik. 3 ile genişlettiğim zaman eksi 9 bölü 12 küçük pardon virgül. Sonra eksi 20 bölü 12 virgül. Eksi 2 bölü 12 virgül 0. Şimdi ben buna göre arkadaşlar ne yapıyorum? En büyük ne diyeceğim ben burada? 0 diyeceğim. 0 büyüktür. Sonra ne olacak arkadaşlar? İlk başta ben bunları pozitifmiş gibi düşünürsem hangisi daha büyük? 20 bölü 12 büyük, sonra 9 bölü 12 büyük, sonra da 2 bölü 12 büyük. Ama bunlar negatif olduğu için ne olacak? Tam tersi olacak. Eksi 2 bölü 12 en küçüktür burada. Pardon, en büyüktür burada. Eksi 9 bölü 12 en büyüktür sonra. Sonra da arkadaşlar neyim var benim? Eksi 20 bölü 12 bir sonraki büyük olmuş olacak. Ama benden bunların arkadaşlar bu şekilde sıralamamı benden istemedi. Sayıların orijinallerini sıralamamı istiyor. Orijinallerini sıralarsak 0 büyüktür. Sonra ne diyeceğim arkadaşım burada? Eksi 1 bölü 6 büyüktür. Sonra ne? Eksi 3 bölü 4 büyüktür. Sonra ne diyeceğim? Eksi 5 bölü 3 büyüktür diyeceğim. Sonra geldim hemen şunu yapıyorum arkadaşım. Bunu yapalım. Dedim ki baktığım zaman bunların arasındaki farklar hep sabit arkadaşlar. Farklar sabitse ve pozitifse ne yapıyordum? Diyecektim ki hangisinin payla paydasının toplamı büyükse o daha büyüktür diyecektim. O zaman ben hemen toplayayım bunları. 55 bölü 56 daha büyük arkadaşlar toplamları. O zaman 55 bölü 56 basit kesir olduğu için daha büyüktür. Sonra 20 bölü 21 daha büyüktür. Sonra 10 bölü 11 büyüktür. Sonra da 3 bölü 4 büyüktür diyeceğim. Sonra geldim. Bunu da arkadaşım şurayı yapıyorum. Ve dedim ki burada ne yapacağız? Payda genişletebiliyor muyum? Hayır. O zaman ne genişleteyim ben burada? Pay genişleteyim arkadaşlar. Şurayı ben 3 ile genişletirsem Sadece bunu 3 ile genişletiyorum. Dedik ki eksi 3 bölü 8 virgül. Ne oldu bunu 3 ile genişlettiğim zaman? Eksi 3 bölü 7 oldu. Virgül. Eksi 3 bölü 23 virgül 3 bölü eksi 15. Tamam mı? Hepsi arkadaşlar burada negatif mi? Hepsi negatif. O zaman hepsi negatifse ben bunları ilk başta ne diyeyim? Pozitifmiş gibi düşüneyim. Yarısı pozitif yarısı negatif olursa ne yapacaktım? İlk başta negatifleri kendi arasına sıralayacağım. Sonra pozitifleri sıralayacağım ve bunları ne yapıyordum? Ben birleştirecektim. İlk başta ben bunu pozitifmiş gibi düşünüp sıralıyorum. Bunun hepsi pozitif olsaydı arkadaşlar en büyük olan hangisi olacaktı? Paydası en küçük olan daha büyük olacaktı. O zaman ne diyecektim ben? 3 bölü 7 büyüktür diyecektim. Sonra 3 bölü 8 büyüktür diyecektim. Paydasına göre arkadaşlar burada sıralıyorum. Payda ne kadar küçükse o kadar büyüktür. Çünkü burada 7 kişi gelmiş, 3'ünü yemişim. Burada 8 kişi gelmiş, 3'ünü yemişim. Burada baktığım zaman kaç kişi gelmiş? Şurasını iki defa eksi koymuşum burada, onu düzelteyim. Burada 15 kişi gelmiş, 3'ünü yemişim. Burada da 23 kişi gelmiş, 3 tanesini yemişim. O zaman en az kişi geldiği zaman misafirler onda daha fazla yemiş oluyordum. Doğru mu? Ama bunlar arkadaşlar pozitifken böyleydi. Negatif olduğu için ben ne yapacağım burada bunları? Ters çevireceğim. Ters çevirdiğim zaman ne olacak? 3 bölü 23 ama ne var? Eksisi var. Eksi 3 bölü 23 büyüktür. Eksi 3 bölü 15 büyüktür. Daha sonra ne diyeceğim? Eksi 3 bölü 8 büyüktür. Daha sonra ne gelecek? Eksi 3 bölü 7 büyüktür diyeceğim. Geldim şimdi hemen üçüncü sorumla devam ediyorum. Şimdi burada nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Burada devirli ondalıklı sayılar var arkadaşlar. Devirli ondalıklı sayılar varsa bakın bunlara kafanız karışıyorsa benim şimdi yapacağım gibi yapın. Nasıl yani? Şöyle hemen. Ne demiş? Eksi 3,2. Tamam mı? Sonra ne demişim? Eksi 3,22. Arkadaşlar şurada sadece 2'nin üzerine bir tane tik koyması lazım. Bir tane çizgi çekmesi lazım. İkiler arkadaşlar ne yemiş? Sonsuza kadar gidiyormuş. Bu da ne var arkadaşlar? Eksi 3,21. Eğer ki bunların hepsi pozitif olsaydı hangisi daha büyük olmuş olacaktı? Pozitif olsaydı diyorum bakın. 3,22 yani ikilerin tekrar ettiği biçim daha büyük olacaktı. Daha sonra hangisi büyük olacaktı? 3,21 büyük olacaktı. Sonra 3,2 büyük olacaktı. Ama arkadaşlar burada baktığım zaman bunlar negatif. Negatifse ne yapıyorum? Ben bunların tam tersini alıyorum. Tam tersini aldığım zaman nasıl olacak? Diyeceğim ki eksi 3,2 büyüktür. Sonra eksi 3,21 büyüktür. Sonra 3,2 ikiler ne yapıyor? Tekrar ediyor. Eksileri de ne yapmayalım? Unutmayalım arkadaşlar. Geldim şimdi ikincisiyle devam ediyorum. İkincisini arkadaşlar yine ne yapayım ben burada yazayım. Eksi 0,512 ne yapıyor? 512'ler hep tekrar ediyor. Ne diyeceğim daha sonra? Eksi 0,512 12'ler tekrar ediyor hep her defasında.
Daha sonra neyim var arkadaşım? Eksi 0,512 ikiler tekrar ediyor burada da. Bakın buradan hemen nasıl yapacağız? 512'ye kadar hepsi eşit mi? Eşit. Daha sonra ne diyorum arkadaşım burada? Hangisi daha büyük ona bakacağım, tamam mı? Burada hemen peşinden 5 geliyor, farkında mısınız? Pozitif olsaydı ben ne diyecektim? Bu birinci büyük olacaktı. Pozitif olsaydı sonra bu büyük olacaktı. Sonra da bu da en küçük olmuş olacak. Doğru mu? Ama negatif olduğu için ne diyeceğim ben arkadaşım? Bunları ne yapıyorum? Ters çeviriyorum. Hemen ne diyeceğim? En küçük olan negatif olduğu için en büyük olmuş oldu. Yani eksi 0,512 12'lerin tekrar ettiği biçim ne diyeceğim arkadaşım ben burada? En büyüktür diyeceğim. Sonra hangisi olacak? Eksi 0,512 ikilerin tekrar ettiği. Sonra da arkadaşım en küçük geriye ne kaldı? Eksi 0,512 512'lerin tekrar ettiği biçim ne olmuş olacak? En küçük olmuş olacak. Geldim şimdi aşağıdaki soruya bakıyoruz. Aşağıda nasıl yapacağız? Kimisi paydası var, kimisi yok. Direkt virgüllü. Eğer ki arkadaşlar böyle kafanız karışıyorsa hepsini tek bir çeşide dönüştürün. Nasıl yani? Eksi 0,7 var. Sonra eksi 9 var. Sonra şu eksiler ne olacak? Birbirini götürecek. Doğru mu? Bir tane eksi kaldı. Yani neymiş bu? Eksi 8'miş. Paydadaki bir yazmama gerek var mı? Hiçbir gereği yok. Şuradaki virgülleri büyüteyim ki ondalıklı gösterimi virgülle karışmasın. Geldim şimdi eksi 25 bölü 3. Bu arada arkadaşım ben eksi 25 bölü 3'ü virgüllü ifadeyi ne yapayım? Hemen bir çevireyim. Eksi 25'i pardon yani 25'i 3'e bölüyorum. Kaç defa var? 8 kere 8 kere 3 24. Çıkarttım 1. Şuraya bir tane 0 koyuyorum. Buraya bir tane virgülü koyuyorum. Kaç defa var? 3 kere 3 kere 3 9. Yine çıkarttım 1. Yine buraya 0 koyacağım. Yine 3 defa var. 3'ler ne oluyor? Tekrar ediyor. O zaman ben buraya ne diyeceğim? Diyeceğim ki 8,3 3'ler tekrar ediyor ama bir de neyi var bunun arkadaşım? Eksisi var. Eğer ki bu pozitif olsaydı ben ne diyecektim burada? Pozitif olsaydı bakın. Eksi 9 ya, ben bunu pozitif olarak düşündüğüm zaman 9 büyüktür diyecektim. Sonra 8,7 büyüktür diyecektim. Sonra 8,3 3'lerin tekrar ettiği biçim büyüktür diyecektim. En sonunda ne kalacaktı? Eksi 8 kalmış olacaktı. Pardon, artı 8 kalmış olacaktı. Ama ne arkadaşım bu? Pozitif olduğu için böyle olacaktı. Negatif olduğu zaman nasıl olacak? Tam tersini alacağım. 8 büyüktür. 8,3 3'lerin tekrar ettiği büyüktür. 8,7 büyüktür. Daha sonra hangisi büyüktür? 9 büyüktür. Ben ne diyeceğim demiş olacağım arkadaşlar. Şimdi buradan neleri defterimize yazacağız? Onlara bakıyoruz. Şuradaki arkadaşlar notların tamamı ne yazılıyor? Deftere yazılıyor bir kere. Notların tamamı. Buradaki notların hepsi deftere yazılıyor. Sonra bir deftere, 2 deftere ve 3 deftere yazılıyor. Ve geldik kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben hemen peşinden söyleyeyim. Defter, tabii ki deftere. Sonra bu arkadaşlar yine nereye deftere yazılıyor. Geldim şimdi dördüncü soruyla ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Diyeceğim ki hangisi işareti ben buradan sırasıyla koyacağım, ona bakıyoruz arkadaşlar. 1 bölü 2 her zaman için nedir? Sıfırdan büyüktür. Yani haliyle. Şimdi diyorum ki 0,3 ben bunu ondalıklı olarak yazarsam 3 bölü 10 olmuş olacak. Doğru mu? 3 bölü 10. Ya da ne yaparım arkadaşım? Buradan böyle kafam karışıyorsa ne dedim ben? 1 bölü 3'ü virgüllü olarak yazıyorum arkadaşlar. 1 bölü 3'ü virgül olarak yazarsak nasıl olur? 1'i ne yapacağım ben? 3'e böleceğim. Kenarda hemen bölelim. 1 bölü 3. 1'i 3'e bölersem ne olur? 1'de 3 yok. Buraya 0 koydum. 0,3. Kaç defa var? 3 kere var. 3 kere 3 9. Çıkarttım yine ne oldu? 1. Ne olacak yine? Bir tane daha buraya 0 koyacağım. Ne diyeceğim? Kaç defa var? 3 kere var. Hep böyle 3, 3, 3 diye gitmeyecek mi? O zaman buradakinin bunun eşiti ne? 0,3. 3'ler hep tekrar ediyor. O zaman burada 3'ler tekrar ediyorsa burada en başında ne var? Şurada ne var? 3 bir defa var. Ama burada hep 3, 3, 3 diye tekrar ediyor. O zaman ne olmuş olacak arkadaşlar? 0,3 daha küçük olmuş olacak. Geldim şimdi 0 bölü 17 eşittir 0 değil mi? Eşittir 0'dır arkadaşlar. Paydanın burada hiçbir önemi yoktu, doğru mu? Paydada arkadaşlar herhangi bir sayı olsun ne olur arkadaşlar? Pay 0 ise cevap da 0'dır ama payda 0 olamazdı. Geldim şimdi devam edelim yine. Şuradan devam ediyoruz ikinci bölümden. Dedik ki ben ilk başta bunu ne olarak düşüneceğim? Pozitifmiş gibi düşüneceğim arkadaşlar negatiflerde. Diyorum ki 0,31. Eğer ki 31'ler tekrar ediyorsa hep 31, 31, 31 diye devam etmeyecek mi? Sonra 0,31. Burada arkadaşlar devam etmiyorsa hep sonunda ben istediğim kadar 0 koyarım. Baktığım zaman bu ne olur arkadaşım? Daha burası büyük olmaz mı? Bu büyük olur, sonra ikinci büyük olmuş olur, doğru mu? Yani ikinci ne oluyor burada? Küçük oluyor. Ama bu ne arkadaşlar? Pozitif olduğu durumda geçerli. Bakın bu pozitif olduğu durumda geçerli bu büyüklük. Ama negatif olduğu zaman ne olacak arkadaşlar? Buradaki işaret hemen neye değişecek? Tam tersine değişecek, doğru mu? Burası eğer ki negatifse birden hemen büyüktür oldu sana küçüktür. Geliyorum aynısına bakıyorum arkadaşlar şimdi. Diyeceğim ki burada 865, 865, 865 diye devam edecek. Doğru mu burası? Yani peşinden hemen yine ne gelecek burada? 8 gelecek. Bunun hemen peşinden ne gelecek? 6 gelecek. Bunun hemen peşinden arkadaşlar birincinin peşinden hemen 8 geldiği için ne demiş olacağım ben? Bu 865'lerin tekrar ettiği durum daha büyük olmuş diyeceğim. Yani buraya ne diyeceğim ben? Büyüktür koyacağım. Geldim hemen alttakine bakıyoruz. Bunları ilk başta ne diyorduk arkadaşlar? Pozitifmiş gibi düşünüyorduk. Burası ne? Hep 0,64 pardon 0,4 0,4 0,4 diye devam ediyor. Ama bunun sonunda hep ne var? 0, 0, 0 var. Şimdi düşündüğüm zaman bakıyorum.
Burada 0 var, burada da 0 var. Burada 4 var, burada yine ne olacak? Yine 0 olacak. Pozitif olsaydı ne diyecektim ben? 0,4'lerin tekrar ettiği durum daha büyük diyecektim. Doğru mu? Bu daha büyük olacaktı. Ama negatif olduğu için ne diyeceğim ben bunu? Tam tersine çevireceğim. Geldim hemen yanındakine bakıyorum. Ben bunu nasıl yazabilirim arkadaşlar? 1 bölü 4'ü. 25 ile genişletirim ben burayı. 25 ile genişletirsem burası ne olur? 25 bölü 100 olur. 25 bölü 100'de ben virgüllü sayı olarak yazarsam 0,25 diye yazmış olurum. O zaman diyeceğim ki 0,2 mi büyüktür, 0,25 mi daha büyüktür? 0,25 daha büyük. Neden? Burada 5 var. Burada sadece 0 var. O zaman ne diyeceğim ben? Bu yine daha büyüktür diyeceğim. Buraya ne koyuyorum ben o zaman? Küçüktür simgesini koyuyorum. Geldim. Altta iki tanesi kaldı. İki tanesine bakıyoruz hemen. Baktığım zaman ne diyeceğim ben bunu? Yukarıda az önce 1,4'ün pardon 1 bölü 4'ün 0,25 olduğunu bulduk. 0,25 olduğunu buldum. O zaman 1 tam 1 bölü 4'te nedir? 1,25 olmaz mı? 1,25 olur. O zaman ikisi de eksi ise arkadaşım, ikisi de eksi ise ve bunlar birbirine eşit olmayacak. O zaman ben buraya ne diyeceğim? Eksi demiş olacağım. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki tam kısımlarını görmeyin arkadaşlar, aşağıdaki soruda tam kısımlarını görmeyin. Paydalar burada arkadaşlar farklı, paylar eşit. Paylar eşitse biz ne diyorduk? Pozitif olsun, tamam mı? Bakın 1 bölü 5 ve 1 bölü 3'e bakıyorum. Paylar eşit, paydalar farklı. Pozitifse ne diyecektim? Paydası küçük olan daha büyüktü diyecektim. Ama negatif olduğu için ne diyeceğim ben bunun? Tam tersidir diyemiş olacağım. Geldim hemen aşağıdan devam ediyorum. En büyük ve en küçüğünü ne yapın demiş burada? Bana yazın demiş. 10 bölü 3. Arkadaşlar 10 bölü 3'ü biz kenarda bölelim. 10'u 3'e bölersem 3 kere 3 kere 3 9. Çıkarttım 1. Buraya 0 koyuyorum. Şuraya 0 koyuyorum. Buraya virgül koyuyorum. Kaç defa? Yine 3 defa çarptım. 3 kere 3 9. Çıkarttım yine 1. 3, 3, 3 diye devam etmeyecek mi? O zaman ben buraya ne yazabilirim? 3,3 3'ler tekrar ediyor. Ve neymiş bu? Negatifmiş. Diyecektim ki ben burada ne diyecektim hemen? Pozitif olsaydı arkadaşlar bu birincisi daha büyük olacak. Doğru mu? 3 var çünkü başında. Yani 3,3. 3'ler tekrar ediyor. En büyük bu olacaktı. Doğru mu? En küçük hangisi olacaktı? Bu olacaktı. Negatif olduğu için ne diyorum arkadaşım? Roller değişiyor. Tam tersi oluyor. Eksi 3 büyüktür. Sonra da en küçük nedir? 3,3. 3'lerin tekrar ettiği durum en küçüktür demiş olacağım. Geldim şimdi. Bakın alttaki soru çok güzel bir soru. Bunu ben hepsinin yana tek tek yazarak yapayım size. Ne diyeceğim ben burada?
0,046 0,46. Arkadaşım burada bakıyorum 46'lar devam ediyor. Burada 0,046, 0,46'ların tamamı tekrar ediyor. Sonra 0,046, 6'lar devam ediyor. Sonra da 0,046 hiçbir şey tekrar etmiyor. Ben bunu şimdi hemen yazalım. Ne diyeceğim? 0,046, 46, 46 diye devam edecek. Sonra 0,046, sonra 0,46, 0,46 diye devam ediyor. Sonra da ne var burada? 0,046, 6, 6, 6. Burada ne var? Burada zaten direkt 0,046. Diyeceğim ki 0,046'ya kadar şu şekilde işaretliyorum. Bu şekilde işaretledim. Tamam mı? Hangisi arkadaşım başında daha büyük var şimdi ona bakıyoruz, tamam mı? Hangisinin başı daha büyük? Burada ne var? Üçüncüsünde burada 1 olarak yazdığım yerde arkadaşlar 6 var. O zaman burası daha büyüktür. Görüyor musunuz? Diğerlerinden daha büyük duruyor. O zaman buradaki en büyük olan hangisidir? Yazalım hemen. 0,046 6'ların tekrar ettiği durum daha büyüktür. En küçük olan arkadaşlar burada sırasıyla en küçük olan daha küçük olmuş olacak. Bakıyorum burada 0 var. Burada bir şey yoksa burada ne diyecektim ben, yine 0 vardır. Burada yine 0 yok mu? Burayı yine ne yapayım ben şu şekilde işaretleyeyim. Burada arkadaşım benim 4'üm var. Burada. Şurada 4'üm var. Burada yine 0'ım var. O zaman bu benim okla çizdiğim yer ne olacak arkadaşlar? Burada 0 olduğu için daha küçük olmuş olacak. O zaman buraya ne yazıyorum? 0,046 yazıyorum. Hiç tekrar etmediğim için daha ne diyeceğim? Küçüktür diyeceğim. Hemen altından devam ediyoruz. Altına baktığımız zaman hepsini arkadaşlar burada virgüllüye de çevirebiliriz ya da ne yapabilirim? Kesirli ifadeyi de ben burada çevirebilirim. Ben 1 bölü 2'nin 0,5 olduğunu biliyorum. Başında neyim var? Eksi var. Ben bunların hepsinin pozitifmiş gibi düşünseydim. Hangisi daha büyük olacaktı? 0,6 daha büyüktü. Pozitif olsaydı bakın. Sonra 0,5 büyüktü. Sonra 0,4 mü? Yanında bir de 1 var mı? Ona bakalım şimdi. Tamam mı? Burada arkadaşım hep 0 değil mi burası? Ama burada ne var? Burada 1 var yanında. O zaman bu daha büyük olmuş olacak. Doğru mu? Ama bunların hepsi pozitif olsaydı, bakın tekrar diyorum, bunların hepsi pozitif olsaydı. Bunu o zaman ilk başta negatifleri kendi arasında sıralayacağım. Doğru mu? İlk başta negatifleri kendi arasında sıralıyorum. Pozitif hiç katmıyorum duruma. Pozitif hiç katmıyorum. O zaman sadece negatifleri sıralasaydım ne olacaktı? 0,4 daha büyük olmuş olacaktı. Yani en sondaki büyük olmuş olacaktı yani, tamam mı? Bunlar negatif olduğu için ne yapacağım? Ben bunu ters çevireceğim. Yani 0,4 Ne olacak? Daha büyük olacak eksisi olduğu için. Sonra 0,5 eksisi olduğu için daha büyük olacaktı. Sonra 0,6 eksisi olduğu için daha büyük olmuş olacaktı. Tamam mı? Ama bir de burada neyimiz var arkadaşlar? Bakın. Bir de doğuştan pozitif olan var. O zaman buraya da ne diyeceğim ben? 0,41, 41'lerin tekrar ettiği durum en büyük olmuş olacak. O zaman buraya en büyüğü ne yazacağım? 0,41 birlerin tekrar ettiği durum daha büyük. En küçükte ne olmuş oldu burada? 0,6 başında neyimiz var? Tabii ki eksimiz var. Onu da ne yaptık? Koymuş olduk. 6. soruyla devam ediyoruz. 6. soruda yine deftere yazıyorsunuz. Ve diyoruz ki Emel bir günde 0,7 litre. 0,7 litre ne demek? 7 bölü 10 demek. Emre 3 bölü 5 demek. Ben bunu 2 ile genişletirsem ne olur? 2 ile genişlettiğimde burası 6 bölü 10 olmuş olur. Hangisi daha fazla süt içmektedir? Baktığım zaman 7 bölü 10 büyüktür 6 bölü 10 değil mi? Burada 10 dilimden 7 dilimini yemişim. Burada 10 dilimden 6 dilim yemişim. O zaman 7 dilim yediğim daha büyüktür arkadaşlar diyeceğim. 7 dilim yani 7 bölü 10 içen hangisi Emel? O zaman Emel büyüktür. Süt için tabii ki bu. Emre demiş olacağız.